Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un talimatları doğrultusunda iş planında değişiklik yaparak performans sistemini devreye koyan Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçenin tamamını sürekli tertemiz tutmayı başararak halkın takdirini kazandı. Her gün binlerce kişinin ziyaret ettiği Balıklıgöl, Hazreti İbrahim Makamı, Tarihi Çarşılar, Hanlar Bölgesi, Hazreti Eyüp Peygamber Makamı başta olmak üzere ilçe genelini sürekli temiz tutmak için gün doğmadan başlayıp gece yarısına kadar devam eden bir iş programı hazırlayan Eyyubiye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerinin planlı çalışması şehirde yaşayan herkesin dikkatini çekti. Süpürme, çöp toplama ve yıkama faaliyetlerini rutin hale getiren Eyyubiye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, vatandaşların Turkuaz Masa'nın dört yüz kırk dört sıfır üç altmış üç numaralı telefona ilettiği taleplerini de anında ilgili ekiplere yönlendirerek çözüme kavuşturuyor.